Lan lan lan! Ya Sezai ne yapıyorsun Allah aşkına? Senin burada ne işin var lan? Anam anam.
Sezai değil Ali. Ben senin bilinçaltınım.
Senin ben mazeretini sikeyim. Kalk git. Gözümü kapatıyorum. Açtığımda gitmiş olacaksın. Üçe kadar sayacağım. Bir, iki, üç.
Benden kaçış yok Ali.
Lan. Lan! Tövbe bismillah.
Beni buraya sen çağırdın.
Ee, öncelikle bilinçaltıma girerken ayakkabılarımı çıkardığın için çok mutlu oldum. Bir de amına koyayım insanın bilinçaltına daha karizmatik bir insan gelir yani. Ne bileyim Morgan Freeman gelir, Çetin Tekindor gelir. Yemin ediyorum Yılmaz Gruda'ya razıyım biliyor musun? Yalnız Sezai benim bilinçaltıma niye gelsin lan?
İşte bilinçaltında vaziyet o kadar kötü Ali. <laughs> Sen beni niye çağırdın bakalım?
Çağırdın diyor ya. Ben seni niye çağırayım oğlum? Arkadaş işte insanın kafası büyük olunca demek ki. Anam kolum.
Sen çağırmasan benim burada ne işim var Ali?
Allah'ın aşkına şu sesini bir değiştir ya.
Kafana kadar güzel ya. Neyse anlarız.